Evet. Hep hep böyle bir mod yüklüyorduk. Hep hep mod yüklüyorduk böyle. Bu sefer de bir oyuna girdik ve arkada The Mimicer diye bir artık efsane midir nedir ben bilmem. Korku oyunu gibi HORROR CRAFT The Mimicer Mimicer diyor. İnşallah korkmam ya. İnşallah korkmam ya, hadi bakalım. Bakayım dış görünüşlerde. Aha, ben bir şey yapabiliyorum. Neyse. Bu ne? Bu neymiş? Bu da Steve'miş. Vay Steve. Herobrine olayım mı? Korkunç. Aa, a, dondu. Oyun. Herobrine oldum. Lan reklam çıktı ya. İnterneti kapatmıştım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Brawl Stars reklamı. Tamam, şu anda bana bayağı olay oldu. Herobrine'de yapmıyorum. Hadi bakalım. Aha, Herobrine bilmem ne bilmem ne U S A. How think U S A. Bu ne demek? Yaratıcı bir de. Yaratıcı. Herobrine Ahudik. Herobrine'in kardeşi. Öyle bir şey mi? Herobrine'in kardeşi gibi bir şey mi? O bir de o, o, o bunların ikisi de var ve daha çok mod var. Şimdi e, hayatta kalma yapalım ya. Hayatta hayatta iki yerde de hem Mimicur var. Mimicur. Mimicur'muş bu. Canavar gibi, efsane gibi şeylerin adı Mimicur'muş. Arazi oluşturuyor diyor. Çok uzun sürecek galiba. Yok. Neyse. Bekle bekle bekle. Bekle. Evet. Bayağı bir ayarlama yaptım. Ve o o bunu bu oh. Başladık. İki tane kardeş var. Şu Samet on yedi on yedi. Bu da Ruling. Bu vardı şu arada. Tekrar kaydırıp bu adı görebilirsiniz. Bu ne? Story diyor. Bir şey diyor. Diyor. Keşke Türkçe olsaydı ya. Ya yabancı değil, bilmiyorum ben. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Çevirebiliyor muyum? Yok.
Buraya geçemiyoruz. Hmm. Bak burada da adları var. Bak Samet buymuş. Beyaz tişörtü. Ruling de buymuş. Galiba ikisi de bir çocuk. Ve başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. Şuraya falan mı tıklayacağız? Keşke biraz daha İngilizce öğrenseydim de bilirdim ya. Bu Ruling de Samet ne yapıyor burada? Ne iş arıyor burada? Buraya nasıl gelmişler? Nasıl buraya gelmeyi becermişler? Bu ne?
وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ.
Bu ne? No. Tövbe tövbe. Heh. Heh. Ol ha o, o yok. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, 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 yok. Yok, ben ben karanlıktan korkarım. Karanlık. Ne, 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 ne oluyor? Hayır. Hayır, ne oluyor, ne oluyor? Yavaş yavaş gidiyorum. Samet, Samet ya. Samet ya. Allah. Allah. Ben neden bu oyuna girdim? Hiçbir şey göremiyorum. A, ano. Bir şey. Oha. Oh. Ve yavaşım. Yavaşlık bitmiyor. Çok yavaşım. Burası ne? Hayvanat bahçesi mi? Mimicer yoktur inşallah. O neydi? O o o o o. Tekrar tekrar alın. Orada bir şey vardı. Tekrar ararsanız şöyle bir şey oldu. Oldu. Bir şey oldu ama girdim. Yok, giremedim. Giremedim. Ee, e, buraya gir. He, anladım.
The Mimicer'ı iyice görmeye başlayacağız galiba. Girdim. Hiçbir şeye de basamıyorum. Yavaşlık verdi bir de. Buradan geçemiyorum ama. Bu kapı. Aa, kilitli. Kilitli diyor. Hmm. Ee, ne yapacağız? Ne? Aa. Bekle. Bekleyin, bekleyin. Bak. Bekleyin, şu anda bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bir ayar yaptım. Şimdi artık kırabileceğim. Şimdi şu kemik ne yapıyor? Burası olur mu? Her şeyi kıracağım artık. Hiç kimse beni tutamaz. Bu ne? Yavru kulübesi. Geçemiyorum da buradan. Neden geçemiyorum ya buradan ben? Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, ben buradan gideceğim ya. Ben gideceğim buradan. Bay bay. Bay bay, ben gidiyorum. Kapıyı kırıp gidiyorum ben. Kapıda kırılmıyor ki. Kapıda kır. Ben nasıl içeceğim ben? Ben nasıl içeceğim ya? Ben nasıl içeceğim? Ben nasıl buradan kaçacağım? Kaçarım. Ben buraya gideyim. Burada bir duvar gibi bir şey var. Burada bir duvar gibi bir şey var. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Duvar gibi bir şey var burada. Bunları kırabiliyor muyum? Bunları kıra kıramıyorum. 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 Yok, ben nasıl yere gideceğim? Çıktım. Gideceğim. Ben ne yapacağım? Buraya geldim ben. Ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Yok, gidemiyorum. Gidemiyorum. Yavaşlık da bitmiyor. O yüzden zıplamam gerekiyor. Burası da olmuyor. E buradan da gidemiyorum. Galiba burada bir yerde kesin var ya, kesin. Şu camdan gitmem gerekecek. Kesin. Bak yüzde yüz. Ama korkuyorum. O, e, yok ben şey almıyorum. Bu, buraya geliyor. Burayı da veriyorum. Burasını sadece de açabiliyorum. Yok ben almayayım. Ben köye gitmek istiyorum ya. Bir köy olsun da ben köye gideyim. Bir köy olsun da köye gitmek istiyorum ben. Tap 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 tap. Bay bay. Artık ne çıkarsa çıksın. Gidiyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Sonsuzluğa gidiyorum. Aslında korkuyorum da ben kaçar. Ben hiçbir şey görmüyorum. Bir şey ben neredeyim? What the fuck? Anahtar. Anahtar. Bir ses geldi. Tamam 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 tamam. Tamam. Yağmur yağıyor.
Bu kötü olmadı değil ama. Daha çok korkacağım. The Mimicer. Bakalım ne zaman gelecek. Hem. Vah! Anahtar gitti. Anahtar gitti. Ya. Ya. Anahtar gitti ya. Şuna gir. E, tamam girdim. Anahtar kapıyı açtı mı? Anahtarı almıştım ama ben. Ya. Ben artık buradan gireceğim. Şurada ne var? Hiçbir şey yok. Ben giriyorum. Giriyorum. Gir. Girdim. Ödüm patladı. Yok. Yok bence yok. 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 Allah bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Allah. Yok.
Breaking news.
What the fuck?
Because of what some citizens are calling the event, asylum workers are being forced to the streets of Burgersford.
What the fuck? Korktum lan. Ödüm patladı.
The event has caused some residents to become mentally confused, leading them to aimlessly roam the streets.
Ne oluyor lan?
Asylum employees report odd screams and pleas coming from those affected.
Yanlış vermişler bize. Ödüm patladı lan.
No one knows the cause of the event, but the asylum promises to work it out.
Ne oldu lan az önce? Ne oldu? Ne oldu?
Asylum, meanwhile, a young girl, age seventeen, has been affected by the event.
Ödüm. Ödüm. What the
However, she somehow managed to break free of the asylum officials.
Ha, no, ay, öyle bir şey yok, öyle bir şey.
They are hunting her down at this moment to restore justice to the neighbors.
Hayır.
So close up your doors and windows and keep safe, residents, because this is going to be one, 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 one.
Oh no. O, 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 donuyor. Hayır, hayır. Hayır, biz ha bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bir... Böyle iş mi olur? Bu iş mi olur? Ben gitmek istiyorum. Basırsa demek basacağım. Kazılmıyor mu? Kadın, kadın, kadın kaç. Bismillahirrahmanirrahim.
Ödüm patladı, ben bu oyunu oynamıyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız beş bin, iki bin, üç bin var. <laughs> Evet, böyle ben neden korku seviyorum onu da bilmiyorum. Ödüm boha, ödüm bokuma karıştı. Ben köyde olmak istiyordum ve sıkışık bir yerde olmak istemiyordum. Yani neden ya? Neden neden? Ben köye gitmek istiyorum. Anlamıyor musun? Köye gitmek istiyorum. Köye. Ne? Köye gitmek istiyorum ya ben. Köye gitmek istiyorum ben. Köye. Bu modu beğenmedim. Belki de altıma sıçtığım için ben tuvalete gidiyorum. Ee, devamının gelmesini istiyorsanız beş bin like. <laughs> beş bin like gelirse devamı gelir. beş bin like ama beş bin. beş bin fazla olmuyor. Ee, yüz like. yüz like gelince devamını çekerim. yüz bak, bak tam tam yüz like. Tam yüz. yüz like. Tam yüz like. Tam yüz like. yüz like gelmezse oynamam bu oyunu çünkü. Neden? Ee, gireyim mi ben? Arkadaşlar bu eve girmemi istiyorsanız beş bin like. <laughs> Hello yaşadın, hello. Neredesin? Neredesin? Neredesin lan? Merhaba kardeş. Dışarı çıktı anlaşalım. Hello kardeş. Hello hello. Hello kardeş. Hello hello. Hello. Where are you? Neredesin oğlum? Neredesin oğlum? Korkak. Bak. Türkçe biliyor musun oğlum? Türkçe biliyor musun? Biliyor musun oğlum?
Türkçe biliyor musun oğlum? Türkçe biliyor musun oğlum? Oğlum Türkçe biliyor musun? Ya, o, o. Yanında iskelet var. Bu ölme işi. Yok yok ya, hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Canavarın yaklaştığını falan mı söyledi bu? O ben altıma sıçmak üzereyim. O yüzden bu videoyu bitireceğim. Kardeş gel anlaşalım bak kardeş. Kardeş bak kardeş. Kardeş. Kardeş bak. Bak kardeş. Bak. Gel anlaşalım. Gel konuşalım bak kardeş. Bak konuşalım. Bak, gel konuşalım. Gel. Kardeş bak gel konuşalım abi. Kardeş gel konuşalım. Şuraya gel. Konuş ya benimle. Ama şunu alma bak. Where are you? Where are you? Mm. On. When? On. When? When? On. When? Ben ne yazayım? Ne, ne yazayım? Ne yazayım? Hani bir İngilizce bir şey yazmam lazım. İngilizce. Tamam. Tamam. Okey. Tamam. <laughs> İngilizce bir şey yazdık. Ee, kardeş. Gel lan. Korkmuyorum. <coughs> Korkmayınca altıma sıçıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Bu korku bana yeter. Bir daha da korku oyunu falan oynamayacağım. Döner efsanesini bitireceğiz. Bay bay, görüşmek üzere. Ben korku oyunu falan oynamayacağım bir daha. Veya kardeşle oynayalım. Kardeş gel. Gel. Apasyan B yedi üç geldi. Bak bu korku oyunu çok şey. Çok korkunç bak. Şimdi burada o evin içine girmemiz lazım.
Tamam. O evin içinde de var.
Girer miydim? O evin içinde böyle içi şöyle yani içi şöyle.
Girerim.
E sen kontrol ediyorsun. Kardeş bakalım ne yapacak? Kardeş inşallah korkmazsın değil mi? Korkmazsın.
Evet.
Korkmazsın inşallah kardeş. Şu anda kardeş yürüyor.
Bu ne?
Oğlum. O kardeş bir kitap buldu. Ve bu ne? Uy. Kardeş aferin.
Önümü göremiyorum.
Her cidden ön görünmüyor.
Sandık.
Bak burada bir televizyon var. Televizyon tıklasın. Televizyona tıkla.
Televizyonu göremiyorum.
Bak yana baksana, yana bak. İskelet işaretleri var.
Ee, evet.
Ölü işareti gibi.
Bu ne?
O da, onda da sandık var. Ama hiçbir şey yok. Sonra hiçbir şey görmüyoruz.
Bu ne? Saat var.
Adam çıldıracak. Işığın la hiçbir şey görmüyorum.
Ee, mum koyarsam o örümcek ağ.
Örümcek ağ mı? Hadi akü. Akü akü. Bir bana ver. Bir bakayım.
Şu anda Ö- Ömer. Ömer oynuyor Ömer.
Bu, bu sandıkta. Geldik. Kardeş yanımda olduğu için hiç korkmuyorum. Kardeş.
E, hiçbir şey olmuyor ya.
Bu da bir şey bulmamız lazım. Ama o şeyi bulma. Bak. Alparslan.
Hiç canavar çıktı mı?
Hiç çıkmadı. Ama haber gibi bir şey oldu.
Nasıl?
Böyle biri konuştu İngilizce.
Nasıl konuştu? Ben
Ve burada a, burada havada bir bunu ben koymuşum lan. Ve burada bir oda var. Alparslan oda var. Odanın içine girdim.
burada canavar vardır.
Gelsin burada canavar bir şey var he. Şarkı tutuşuyor ya.
Acaba o kal kalbi kalbi Steve atar mı üstümüze?
Örümcek ağları.
Burada kesin bir şeyler var.
Burada ne var biliyor musun?
Bir kapı.
Bok var.
Abi bu ne?
Ne?
Bu ne lan?
Hayır, yaklaşma. O dur. Bana versene.
Tamam, Alparslan şu anda Alparslan adını biliyorsunuz zaten söylüyorum.
Çabuk. Bu tablo.
Alparslan B yedi V diye.
Tablo bu. Bu tablo.
Alparslan Alparslan eksi B yedi V ile kanalına girebilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın yani.
Bu ne? Bir not var burada.
Sağ olsun kardeşim de. O sandık sandık tıkla ona. Tıkla. İğneye basıyorsun işte. Tıkla. Sandık bulmuştum. Heh, bu sandık. Bir key card geldi. Key card. Anahtar.
Gigat, güler digat, baykat, hadi.
Kapı açılma sesi geldi.
Hayır.
Ay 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 ben ben de oynuyorum valla arkadaşlar.
Ben oynamayacağım ya.
<laughs> Hapisten mi geldi?
Yok hadi.
Ama cidden kapı açılma sesi geldi.
Aa, ben korkuyorum ya.
Ben de arkadaşlar bay bay, görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.
Yok çok.
D H Mimicer bizi çok korkutuyor. Cidden biz bayağı korkak değiliz ama <laughs> sen oynuyorsun.
Ya ben ben oynarım ya. He.
Kapı açılma sesi geldi az önce. Koyayım ya. Kapı açılma sesi geldi.
O şu kapı aç.
Deli misin sen lan?
Bir şey fırlar mı diyor korkuyorum.
Bir kapı açılma. Koyayım.
Neredesin kanlı City ortaya çık.
Kanlı Steve değil.
Ne canavar mı?
D Mimicer.
D Mimicer mı?
Mimicer. Ben sana gösteririm onu.
Mimicer ortaya çık, ortaya ortaya.
Mimicer. O orada bir şey vardı. Bu ne lan?
O tablo tablo.
<laughs> D Mimicer ortaya çık hadi.
T Mimicer.
D Mimicer. Hadi. Mimicer. Mimicer. A artık adın neyse ortaya çık lan.
Bu kapı bu. Nasıl açılıyor?
Anahtarın gitmiş. Bir kapıyı açtın galiba sen. Evet o kapı.
E o kapıya bir, bir o kapı var ya, ona tıkladı.
Abi orada kapı değil bu.
Kapı.
A eğer bir şey var. Bu ne?
Bir şey fırlayacak ya sakın. Sakın öyle.
İyice derinliklere gittik.
Oha, ben de gerçek hayatta böyle bir ses geldi.
Sende sıra.
Yemin ederim.
Tıklama sesi gelmiş eyvah.
Yemin ederim tıklama.
Bu ne ya?
Ama gerçek hayatta.
Allah.
Yürüme sesi gibi. Yemin ederim.
Um, anneni koyayım yani koyayım.
Gerçek hayatta ortaya çıkmasın.
Benim böyle iş ya. La bu ne? Bu da Hı? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Sesler gitti. Sesler gitti, kaç.
Fırladım. Fırladım ben. Arkadaşlar burada bitiyor. Devamı için beş bin like. Devamı için beş bin like. Şaka şaka yüz like.
Bak korkudan.
Bay bay, görüşmek üzere. Devamı için yüz like.
Evet.
Bay bay. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.
İyi.